Hangi Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda kaynak bitirme kampında neden paragrafa ilk adım kaynağını seçtiğimi üç maddede inceleme tadında sizlere açıklayacağım. Birinci olarak kaynağın kapağına baktığınız zaman da göreceksiniz arkadaşlar, kaynak Ö S Y M'nin bütün sınavlarında kullanabilecek bir kaynak olmanın yanında dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıfta yani ara sınıflarında kullanabileceği bir kaynak. Yani çok fazla kitleye hitap eden bir kaynak. Bu benim için önemliydi. Sebebi ise şu. Bak hemen üzerimde yer alan bizimle yarış hashtag ile beraber biz bu kampı yürüteceğiz. Bu kampta aslında biz orada üç öğrenci ve ben sadece orada yarış halinde olmayacağız. Arka planda siz de yarış halinde olacaksınız ve ne kadar fazla katılım olursa kamp o kadar eğlenceli olacak. Ondan dolayı ne, ne kadar fazla kitleye hitap etmesi demek, o kadar fazla katılım olması demek, o kadar fazla eğlenmemiz demek. İkinci olarak kaynağın içerisindeki sistemi, içindeki soruları ve video çözümlü olması ikinci sebebiydi. Bakın sayfaları size dolaştıracağım. Siz de incelemiş olacaksınız. Kaynağın içerisindeki her konu alt başlıkları, bu, bu da önemliydi. Çünkü planlamaları small ve medium'a ideal bir kaynak çünkü bu. Planlamayı konu bazlı olarak ilerleteceğiz biz. Ve her konuyu da kolaydan zora, daha doğrusu çok kolaydan alıyor, e, kolaya götürüyor. Sonra kolay orta diyor. Sonra da kolay ortada bazılarında iki tane test var. Sonra ortaya götürüyor seni ve bu soruları da ben inceledim arkadaşlar. Gerçekten işte metinlerin uzunluğuna, e, metinlerinin işte e, yoğunluğuna, çeldiriciliğine vesaire hepsine baktım. Güzel bir şekilde ayarlamışlar. Ayrıca işte içerisine baktığınız zaman bak göreceksiniz. Mesela coğrafi metin, yağda eriyen, küfler, işte yanardağ, e, burada sağlıklı sosyal anemi gibi çeşitli çeşitli yani edebi metinler dışında çok fazla zevkli metinler var arkadaşlar. Sıkmayan metinler var. Böyle eğleneceğiniz metinler var içerisinde. O bakımdan da ben kaynağı e, beğendim. Üçüncü olarak da kaynağın zaten sonuna gittiğim zaman göreceksiniz kaynağın fiyatı. Fiyat ne kadar düşük olursa daha fazla katılım olacağından dolayı daha ucuz bir kaynak seçmeye çalıştım. Zaten kaynak yüz altmış sayfalık bir kaynak. Yani kampla beraber bu kaynağı bitireceğiz ve kaynak bitirme hazzını da özellikle yaşamış olacağız arkadaşlar. Yani daha şu anda hiç kaynak bitirmeyen varsa onlar da bu kamptan faydalanmış olacaklar. Ee, sizden isteğim şu arkadaşlar, kamplarla ilgili yani kampla ilgili detayların hepsini açıklama kısmına yerleştirdim. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Gidiyorsunuz oradaki kamp programının çıktısını alıyorsunuz. İster bu kaynakla ister başka bir kaynakla pazartesi günü saat yedide bizimle beraber orada e, süreleri vesaire hepsi her şey orada yazıyor. Bizimle beraber kampta buluşuyoruz arkadaşlar. Pazartesi günü saat yedide görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.